Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte otuz bin olacağız. Gördüğünüz gibi efsane bir star hediyemizi açacağız. Hemen Leon'la maça geçelim. yirmi bin kupada da Leon'la o <clears throat> şey yapmıştık. yirmi bin kupa olmuştuk. Bu sefer de yine Leon'la olacağız. Çünkü ben Leon'u çok seviyorum. I am Jose Mourinho. <laughs> Hemen arkadaşlar maçımıza devam edelim. Şöyle kıralım Leon'la yüklerimizi. Arkadaşlar biraz ses olabilir. Şöyle yüklerimizi kıralım arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. O kadar otuz bin oluyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar biraz ses çıkıyor, özür dilerim. Videoyu binada çekiyorum. Hemen arkadaşlar şöyle ben bir klon atayım. Şöyle önümden gitsin. Arkadaşlar yedi yüklüyüz. Bundan sonra kolay kolay ölmeyiz diye düşünüyorum. otuz bin olacağız. Çok heyecanlı. <clears throat> Bence bu maç otuz biniz. Arkadaşlar odaklanmaya çalışıyorum. Konuşmuyorsam da özür dilerim. Şurada bir Daryl gördüm. Ben şöyle bir klon daha atayım. Acaba hangisi gerçek? Öldürdüm. Tamam mı arkadaşlar, otuz biniz. otuz biniz arkadaşlar. Oy arkadaşlar sonunda otuz bin kupayız. Bakın. Sesi duydunuz mu? Arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi star hediyesini açacağız. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Amin. Amin. Subhaneke Allah'ım ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe illa gayrük. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, muhafız Rico. Arkadaşlar muhafız Rico çıktı. Gördüğünüz gibi muhafız.